Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bir önceki dersimizde parabol konusunda hatırlıyorsanız alabileceği en büyük en küçük değer sorularından bahsetmiştik. Alabileceği maksimum gelir, maksimum alan gibi soruları çözmüştük. Hazırsak artık biraz daha parabol grafiklerine geçiş yapabiliriz. Evet, ilk etapta bir nottan bahsedeceğim ama önce sorusundan bir bakalım. Bir fonksiyonumuz var elimizde. Fx fonksiyonu olsun burası. Onu yazmamışız. Fx eşittir eksi x kare artı 8x artı 3 diye bir fonksiyonumuz var. Demiş ki bu fonksiyonda 6 eksi n ile 2n eksi 3'ün görüntüsü birbirine eşittir demiş. Şimdi iki tane değerin görüntüsü, iki tane apsisin görüntüsü nasıl birbirine eşit olabilir? Arkadaşlar bu parabol sorularında iki şekilde mümkündür. Birincisi herkesin aklına gelebileceğidir. Bakın burada notumu yazdım. Fx eşittir ax kare artı bx artı c ve x eşittir r. Yani simetri ekseni eşittir r olmak üzere. Fm eşittir fn şartını sağlayan iki durum var. Birincisi şu. Tabii ki de hepinizin ilk etapta aklına gelmesi gereken şey şu: içerideki ifadeler birbirine eşit olabilir. F3 eşittir F3, F5 eşittir F5. Yani eğer şu içerideki M ve N değerleri birbirlerine eşitlerse tabii ki de görüntüleri de birbirine eşit olacaktır. Geçelim ikinci ve önemli olan kurala. Şimdi ikinci olarak böyle bir şey, yani iki tane noktanın görüntüsü nasıl birbirine eşit olabilir? Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Arkadaşlar parabol üzerine bir parabol çizdim ben. Atıyorum x eşittir r, simetri ekseni şu gösterdiğim mavi çizgi olan bir parabol çizdim. Bu parabol üzerinde aynı görüntüye eşit olan ikişer tane nokta vardır arkadaşlar. Bakın diyorum ki şuradaki, örnek veriyorum, y'si 1 olan iki tane nokta vardır. Bakın şu nokta ve şu nokta. Atıyorum y'si 0 olan iki tane noktam vardır. Atıyorum yine aynı şekilde işte y'si eksi 3 olan iki tane nokta vardır. Yani parabol üzerinde aynı görüntüyü veren ikişer tane nokta var. Bakın şurada, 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 şurada. Peki bu noktaların, yani görüntüleri birbirlerine eşit olan bu noktaların özelliği ne? Arkadaşlar bu noktaların özelliği şu. Sen görüntüleri eşit olan iki noktanın aritmetik ortalamasını alırsan her zaman seni R simetri eksenine götürür. Yani başka bir deyişle R simetri ekseninden eşit uzaklıkta bulunan noktaların görüntüleri de birbirine eşittir. Bakın R simetri ekseni, simetri ekseninden bir birim gittim, bir birim gittim. İkisinin görüntüsü de eşit. Atıyorum simetri ekseninden üçer birim gittim. 3 birim sağa, 3 birim sola. Bunların görüntüsü de birbirine eşittir. Aynı zamanda atıyorum şurada başka bir değer var. Yani buradaki olay şu. Eğer iki tane noktanın görüntüsü birbirine eşitse burada aklınıza gelecek ilk durum ya bunlar birbirlerine eşittir ya da ikinci durum bu noktaların aritmetik ortalaması sizi R'ye götürür. İki tane nokta var. Bu Aritmetik ortalaması, yani apsis değerlerinin toplamı sizi R'ye götürür ki bu iki nokta R'den eşit uzaklıktadır ki bunların görüntüleri de birbirlerine eşit çıkabilsin. Bu ikinci özellik çok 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 önemli arkadaşlar. Özellikle şöyle köklü ifadeler gördüğünüz zaman birazdan bahsedeceğim. Direkt aklınıza gelmesi gereken kural budur. Tamam? Tekrar ediyorum. Eğer iki tane noktanın görüntüsü birbirine eşitse ya bunlar birbirlerine eşit ya da bunların ortalaması, ya aritmetik ortalaması sizi R'ye götürüyor diyeceğiz. Peki o zaman direkt burada kural uygulayacakmışız. Bir tane fonksiyonumuz var. İkinci dereceden parabol. Bakın parabol belirtmesi lazım. F6 eksen F2n eksi 3 eşitse birinci durum ya 6 eksen 2n eksi 3'e eşittir ya da 6 eksi n ile 2n eksi 3'ün aritmetik ortalaması bizi R'ye götürecektir. İki tane durum var. O zaman biz hemen şurada bir verilen ifadenin tepe noktasının R'sine bakalım. Hemen R'ye bakalım. Eksi B bölü 2A'dan eksi 8 bölü eksi 2'den 4. Tamam. Demek ki bizim R'miz 4'müş. O halde burası zaten R ile hiç ilgili değil. Hemen attım karşı tarafa. 3n eşittir 9, n eşittir 3 olabilir. Bu birinci durum. İkinci duruma geçiyorum. Ya da iki tane noktanın aritmetik ortalaması bizi R'ye, yani R x eşittir 4 noktasına götürecekmiş. Bu durumda ne gelecek burası? N artı 3 bölü 2 eşittir 4. N artı 3'ümüz 8, n de buradan 5 gelir. Yani n'in alabileceği değerlerden bir tanesi 3, bir tanesi de 5 olabiliyormuş arkadaşlar. Tamam, umarım anlaşılmıştır. Bakın bu not çok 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 önemli. Tamam. Şimdi zaten mantıken kafamıza oturttuğumuz zaman da eğer şekli oluşturursanız, parabol şekli oluşturursanız görebilirsiniz. Aynı değere sahip hep ikişer tane nokta var. Bu noktaların ortak özelliği de hep simetri ekseninden eşit uzaklıkta bulunmalıdır. Şimdi geçtim bir başka soruya. 0'a 12 ve 8'e 12 noktalarından geçen bir fx parabol için. F9 eksi f4 eksi kök 5, f4 artı kök 5 eksi f eksi 1. Şimdi bir kere benim elimde parabol denklemi yokken ben f9'u, f4 eksi kök 5'i, 4 artı kök 5'i nasıl bulacağım? Elimde denklem yok ki. Denklem olsa götürür yerine yazar bulurum. Kaldı ki denklem olsa bile şu şekildeki irrasyonel ifadeleri içeren değerlerin sonucunu nasıl bulacağım? Birazcık zor. Şimdi burada düşünmeniz gereken şey şu. Ben bu parabolü çizmeye kalksam, kaba taslak, kolları yukarıya doğru mu aşağı doğru mu hiçbir şey bilmiyorum. Kaba taslak. Sadece 0'a 12'den geçtiğini, 0'a 12'den geçtiğini, bir de 8'e 12'den geçtiğini biliyorum. Yani bir 0'a 12'den geçiyor, bir de 8'e 12'den geçiyor. Kaba taslak bir parabol çizersek, bakın 0'a 12 ve 8'e 12'den geçen bir fx parabolü çizdim. Peki, farkında mısınız bilmiyorum ama görüntüleri birbirlerine eşit olan iki tane nokta vermiş size. Aslında bizim çıkış noktamız burası olacak. Tekrar ediyorum. Görüntüleri birbirlerine eşit. İkisinin de görüntüsü 12. İki tane nokta.
Var. Peki bu nasıl mümkün olabiliyordu? Parabol üzerinde nasıl iki tane noktanın görüntüsü birbirine eşit olabiliyordu? Arkadaşlar ancak ve ancak şuraya yazdık. Ancak şu şekilde mümkündü. Eğer bu iki noktanın tam ortasında x eşittir r simetri ekseni geçiyorsa o zaman gerçekten de bakıyoruz şimdi 0 ile 8'in tam ortasında olması gerekiyor bizim r simetri eksenimizin. O zaman aslında bizim buradaki r dediğimiz olay 0 artı 8 bölü 2'den 4'müş bizim simetri eksenimizin apsisi. Buradan bunu bulmuş oluyoruz. Peki biz şu an gösterdiğim şekle göre dediğim gibi kollar yukarı doğru mu aşağı doğru mu hiçbir şey bilmiyorum. Sadece kaba taslak iki tane noktanın görüntüsünde 12 olduğunu biliyorum. O zaman dedim ki bu iki noktanın tam ortasından da R simetri ekseni geçmeli. O zaman da 0 ile 8'in tam ortasında 4 olduğu için bu parabolün R'si 4'tür dedim. Tamam. Peki bunun dışında ben R'nin 4 olduğunu bularak bunları nasıl bulabilirim? Nasıl değerlendirebilirim? Şimdi arkadaşlar şu kökleri kendi içlerinde değerlendireceğim. Zaten bu ikisi birbirinin eşleniği görüyorsunuz. Şuradaki iki ifadeyi kendi içerisinde değerlendireceğim. Şimdi farkında mısınız? Bir bakalım bizim R dediğimiz simetri eksenimizin 4 olduğunu bulduk. Bizden bir F9'un görüntüsünü istiyor. Şuradaki F9'un görüntüsünü istiyor. Bir de bizden F-1'in görüntüsünü istiyor. Şuradaki bir değerin görüntüsünü istiyor. Şimdi arkadaşlar F9 ve F-1. 9 ve eksi 1. 9 R'den yani x eşittir 4'ten kaç birim uzaklıkta? 5 birim uzaklıkta. Eksi 1, eksi 1 de 4'ten yine aynı şekilde 5 birim uzaklıkta. Aslında o zaman bizden görüntülerini istediği noktalar yani eksi 1 ile 9 noktası yine simetri ekseninden eşit uzaklıktalar. Zaten farkındaysanız 9 ile eksi 1'in toplamının yarısı yani aritmetik ortalaması bizi yine R'ye götürüyor. Peki bu ne demek hocam? Bu şu demek. Demek ki bu iki nokta R'den eşit uzaklıktaysa demek ki bu noktaların görüntüleri de birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani F9 neyse F-1 de aynı şey demek. Örnek veriyorum. Buraya ne x dersem burası da x olmak zorunda. Devam edeceğim. Aynı mantıkla bakın arkadaşlar 4 artı kök 5 ile 4 eksi kök 5. Burada direkt tam olarak gösteremeyeceğimiz için şöyle yapalım direkt. 4 artı kök 5 ile 4 eksi kök 5'in toplamının yarısı. Yine sizi 8 bölü 2'den 4'e yani R'ye mi götürdü? Yani bu ne demek? İki tane nokta var. Bu iki noktanın yine aritmetik ortalaması seni R'ye götürüyor. O zaman bu noktaların görüntüleri de birbirlerine eşit olmak zorunda. Yani burası Y ise burası da Y olmak zorunda. Demek ki bizden istediği şey şu. X eksi Y bölü Y eksi X. Bizden bunun değeri isteniyor. Birbirinin eksi katı olduğuna göre demek ki cevabımız buradaki oranımız eksi 1 olmalıymış arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim. Eğer bir soruda bu şekilde Köklü irrasyonel ifadeler görüyorsanız bir de görüntüleri birbirlerine eşit olan iki tane nokta verdiyse bitti. Senin ne denklemi yazmaya ihtiyacın var, ne grafiği çizmeye ihtiyacın var. Direkt diyeceksin ki bu görüntüleri eşit olan iki noktanın aritmetik ortalaması beni R'ye götürür. O zaman aritmetik ortalaması R olan her noktanın da görüntüsü birbirine eşittir diyeceksin. İşte bu kadar aslında. Özetlediğim şey bu. Tamam? Evet, geçiyorum. Yine bakın biraz sonra parabolün tepe noktası bilinen parabol denklemini yazma, işte kökleri bilinen parabol denklemini yazma kısmına geçeceğim. Aslında bunu o zaman da yapabilirsiniz. Çünkü tepe noktası biliniyor, geçtiği nokta da biliniyor. Ama daha bunu göstermeden önce bu ifadeyi, bu soruyu çok çok daha rahat nasıl, yine aynı olaydan nasıl çözeceğiz onu göstereceğim. Şimdi bakıyorum. Benim tepe noktası R eşittir 4 olan bir parabolüm var. Tamam. Benden ne istiyor? F8'i istiyor. Şimdi 8 4'ten kaç birim uzaklıkta? 4 birim uzaklıkta. Benden istediği şey tepe noktasından, şuraya tabii şöyle sonsuza kadar uzadığını düşüneceğiz. Tepe noktasından 4 birim uzaklıkta olan bir noktanın görüntüsünü istiyor. Şimdi bu noktanın görüntüsünü denklemini yazmadan nasıl çıkartabilirim? Şimdi arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum ama 0 ile 8'in yine aritmetik ortalaması 4'e eriyor. O zaman R'si 4. O zaman ben buradan şunu düşünüyorum. 0'ın görüntüsü neyse 8'in görüntüsü de 10 olmak zorunda. Çünkü bu ikisinin görüntüsü kesinlikle ama kesinlikle, tabii ki grafiği düzgün çizmediğimiz için gözükmese de her ne kadar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın şimdi daha iyi oldu. Neden? Görüntüleri birbirine eşit olan iki nokta varsa bu noktaların aritmetik ortalaması R'ye götürür demedim mi? O zaman 0'ın görüntüsü 10 ise 8'in görüntüsü de 10 olmak zorunda arkadaşlar. Neden? Çünkü bu iki noktanın ikisi de R'den eşit uzaklıkta. 4 birim solu, 4 birim sağı. 10 birim solu, 10 birim sağı. Her zaman bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda. O zaman F0 10 sa F8 de 10 olmak zorunda. Çünkü şu ikisinin aritmetik ortalaması sizi R eşittir 4'e götürüyor. Aynı mantık bakın. F-3 ve F11. Aynı şeyi düşünüyorum. F-3 ve F11. Eksi 3 R'den şurada bir yerde. Eksi 3 R'den 7 birim uzaklıkta. 7 birim solu. O zaman bu 4'ün 7 birim sağı olan F11 de buna eşit olmak zorunda mı? Kesinlikle zorunda. Demek ki bizim ne F-3'ü ne de F11'i bulmaya ihtiyacımız yokmuş. Neden? Çünkü bu ikisinin aritmetik ortalaması seni R'ye götürüyor da ikisi de R'ye eşit uzaklıkta bulunuyor da bundan dolayı. O zaman bu iki ifade birbirlerine eşit. Tamam. Götürdü o zaman oranları 1 oldu. F8'in de 10 olduğunu biliyorsam cevabım 10 artı 1'den 11 geldi. Bu kadar. Bahsedeceğim şey bu kadar. Bu kural çok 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 önemli. Dediğim gibi birazdan denklemi yazmaya geçince denklemi yazmadan böyle bir kolaylık sağlaması çok büyük bir nimet bence. Tamam.
Geçiyorum. Şimdi artık biraz daha şekilli sorulara geçeceğiz. Grafik sorularına geçeceğiz. Size grafiği verilen bir parabol denklemi olursa sen bu denklemi nasıl yazacaksın? Şimdi ondan bahsedelim. Eğer ki size verilen şey parabolün tepe noktasıysa, tepe noktası verilen parabol denklemini şu formülle yazacaksın. Tepe noktası R'ye K olan bir parabol verdiyse denklem şu şekildedir. Y eşittir x eksi r'nin karesi artı k. Peki buradaki a ne? Arkadaşlar buradaki a kolların y eksenine ne kadar yakın, y eksenine ne kadar uzak. Kolların yukarıya mı aşağı mı doğru olduğunu belirleyen baş katsayı. Aynı hatırlarsanız polinom denklemi yazarken de her zaman o başına a baş katsayısını yazıyorduk. Burada da aynı olay var. O a baş katsayısını asla unutamazsın. Çünkü buradaki kolların yönünü ve durumunu belirleyen şey buradaki a baş katsayısı. O yüzden sadece x eksi r'nin karesi artı k yazarsam olur mu? Kesinlikle olmaz. Yanlış bulmuş olursun. Bir de buradaki baş katsayıyı bulman lazım. Bunu nasıl bulacaksın peki? Şimdi burada tepe noktası 2'ye 2 olan bir parabol verdim. Peki tepe noktası dışında size ekstradan bir nokta daha verdim. Orası da kaça kaç noktası? 0'a 6 noktası. Peki o zaman ben tepe noktası ve geçtiği bir nokta bilinen parabol denklemini yazacağım. Yazalım o zaman. Formül neydi? Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Bakın yine yazdım. Y eşittir a'yı bilmiyorum şu an. X eksi r'miz 2. Karesi artı k. K'mız ne? K'mız da 2. Çünkü tepe noktası 2'ye 2 farkındaysanız. Peki hocam buradaki a'yı nasıl bulacağız? Şuradan bulacaksın. Biz bilmiyor muyuz? Parabol üzerindeki, eğri üzerindeki, doğru üzerindeki her nokta o denklemi sağlamak zorunda değil mi? Evet öyle. O zaman buradaki 0'a 6 noktası da bu denklemi sağlamak zorunda. 0'a 6 bu denklemi sağlayacaksa y gördüğüm yere 6, x gördüğüm yere de 0 yazacağım. Eksi 2 oldu karesinden 4. Bir de burada artı 2'miz var. Artı 2 yaptım karşıya. 4 eşittir 4a, a eşittir 1 geldi. Bakın arkadaşlar a 1 gelmeyebilirdi, a eksi 2 de gelebilirdi, 5 de gelebilirdi, 10 da gelebilirdi. Bilmiyoruz. Burada a 1 gelmesi demek sadece parabolün baş katsayısının 1 olduğu anlamını taşıyor. Her zaman 1 mi gelir? Kesinlikle öyle bir durum yok. Tabii ki burada geçtiği noktaya farklı bir değer vermiş olsaydı a baş katsayısında farklı bir değer bulmuş olacaktı. Dediğim gibi öncelikle a'yı da buluyorsun. Sonra artık parabol denklemini komple oluşturmuş oldun. Y eşittir. A'yı 1 bulduğum için yazmıyorum. X eksi 2'nin karesi artı k. Bu kadar işte. Sen eğer parabol denklemini bulursan artık adam senden işte f8 isteyecek, f0 isteyecek, f11 isteyecek gibi gibi. Sonra götüreceksin yerine yazacaksın. Ki daha çok bu soruları hep alanlı sorularda soruyor arkadaşlar. Alanlı soruların içerisinde sen önce denklemi bulmaya çalışıyorsun ki sonra alanı istenen şekli sağlatmaya çalışacaksın gibi gibi. Geçeceğiz daha oralara. Bir de eğer tepe noktasını vermezse kökleri geçen bir parabol denklemi verebilir. Bunu yazmak da yine aynı mantıkla çok kolay.
Aynı polinomdaki gibi kökleri bilinen parabol denklemini yazmak gibi. Y eşittir a baş katsayısını hemen yerleştireceksin. A baş katsayısını yerleştirdikten sonra x eksi birinci kök çarpı x eksi ikinci kök. X eksi, biliyorsunuz bir de aynı zamanda x ekseninin kestiği noktalar kök demek diye bahsetmiştik zaten bundan. X eksi birinci kök çarpı x eksi ikinci kök ve buradaki a baş katsayısını yine unutmayacaksın. Zaten buradaki a'yı nasıl bulacağımızı da biliyorsun artık. Ne yapacaktık? Muhakkak geçtiği bir tane daha nokta verilir. Atıyorum şuradaki nokta verilir. Atıyorum şuradaki nokta verilir. Bu geçen noktayı denklemde, parabol denkleminde sağlatarak a baş katsayısını bulacaksınız. Sonra da artık soru bizden ne istiyorsa o aşamalara geçeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık şekilli ve alanlı sorulara geçeceğiz. Full bu kısmı kullanacağız. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.